Selamlar. Burası Taksim. Tarlabaşı Bulvarı. Bugün de hayatımızın en önemli, en ciddi günlerinden birisi. Bugün de elimizden geldiğince ebedi hayata, dosdoğru bir hayatı biriktireceğimiz güzel bir günümüz. Çiçekçiler var. Simitçi, mısırcı. Böyle sıradan buralar. Meydanda bu şekilde kalabalık. Hafif bir rüzgar var. Yağmur yağacak gibi. Bugün de Allah'a şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Yüce Allah bizlere bu nimetleri bugün de nasip etti. Hamdü senasını yapıyoruz. Hiçbir zaman şu dünyanın geçici menfaatleri, oyun eğlenceleri için kendimizi heba etmedik. Biz ebedi hayatı, ebedi rahmeti, Yüce Allah'ın ebedi rızasını kazanmak için uğraşıyoruz. İnşallah ebedi muvaffakiyete ulaşırız. Yüce Allah'ın takdirindedir, elimizden geleni yapıyoruz. Sadece lafta, sözde, görünüşte değil, Allah'ın izniyle fiiliyatımızda da dosdoğru bir şekilde yaşayarak her şeyin sahibine ibadetimizi, kulluğumuzu yapmaya çalışıyoruz. Hayatın ne kadar kısa olduğunu, bir gün mükemmel bir hesabın bizim de önümüze geleceğini biliyoruz. İnşallah muvaffak oluruz. Evet, görüyorsunuz. Karşı taraf Gezi Parkı. Hayatta ne yaparsanız yapın, Yüce Allah'ın rızasına uygun olacak şekilde yapın. Helal bunlarla uğraşın. Çünkü büyük bir vebal olacak. Herkesin hesabı kendine. Ben bir şeyleri söylüyorum. Bu söylediklerim benim için değerli. Başkaları kendileri uygulamadığı anda bir değer olmuyor zaten. Herkes kendi hayatını düşünürse, doğru hale getirmeye çalışırsa şu dünya düzelir. Ama bencilce değil, kibirli, gururlu, şeytana uyacak şekilde değil. Yüce Allah'ın hükmünün gözetildiği şekilde yapılırsa ancak güzel olur. Havalar ısınınca da bunaltıcı oluyor hava. Hiç. Bakın kumru kuşu çok güzel ses, ses çıkarıyor sabahları falan.
Hayat işte. Hızla akıp gidiyor. Bir gün biz de yaşla, yaşlanacağız. Yüce Allah'ın takdirinde ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Yaşlanıyoruz. Hayatımız hızla akıp gidiyor. Çocukluk, bebeklik, büyüdük, sonra yetişkin, yaşlı, işte bir döngü halinde devam ediyoruz. Zaman hızla akıp gidiyor. Bir şey gerçek. Nerede olursanız olun, ne yaparsanız yapın zaman gidiyor. Önemli olan o zamanı yakalamak. Her anını dosdoğru yaşamak. İşte biz bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah muvaffak oluruz. Zamanı niye yakalıyoruz? Yüce Allah'ın rızasına ulaşmak için. Onun en sevdiği kullardan olabilmek için. Bunun için yakalamak istiyoruz. Yoksa daha fazla bo- boş işlerle uğraşmak için değil. Allah'ın izniyle inşallah her anımızı da dolu dolu geçirmek, İslamiyet'in hükümlerine uygun yaşamak en güzel hayattır. Bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Yüce Allah da bizlerden razı olur. Bizleri muvaffak eyler diyorum. Hoşçakalın.